Merhabalar, seri bir bölüm yetmiş dört ve dairesel hız, dairesel pist soruları ile devam ediyoruz. Dairesel hız soruları nasıl yapılır, nasıl çözülür beraber bakalım ve soru bir ile devam edelim. İki araç O merkezli dairesel pistte karşılıklı olarak A ve B noktalarından aynı anda harekete başlıyorlar. İki hareketli doksan saniye sonra beşinci kez karşılaştıklarına göre onuncu kez kaçıncı saniyede karşılaşırlar? Bu araçlar birbirine doğru hareket ediyorlar ve C gibi bir noktada karşılaşmış olsunlar. Ve C gibi bir noktada karşılaştıklarında aldıkları yol pistin yarısı olacak. Biz de pistin yarısına x dersek pistin tamamı da iki x olacak. Birinci karşılaşmalarında aldıkları toplam yol x olacak. Sonra bu araçlar tekrar birbirine doğru hareket edecekler. Bu sefer de D gibi bir noktada karşılaşmış olsunlar. Bu ikinci karşılaşmada aldıkları toplam yol ise pistin tamamı olacak ve pistin tamamı da iki x'ti. Sonra bunlar tekrar birbirine doğru hareket edecekler. Bu sefer üçüncü kez karşılaşacaklar ve aldıkları yol yine pistin tamamı olacak, iki x olacak. Bunlar yine dördüncü karşılaşmalarında aldıkları yol yine iki x olacak. Beşinci karşılaşmalarında da aldıkları toplam yol iki x olacak. Ve bu araçlar beşinci kez karşılaşana kadar aldıkları toplam yol ise x artı iki x artı iki x artı iki x artı iki x olacak. Toplarsak bir x, üç x, beş x, yedi x, dokuz x olacak. Bu dokuz x yol aldıkları zaman doksan saniye geçmişti. Biz de diyoruz ki bir x'lik yolu kaç saniyede alırlar? Orantı kuralım. dokuz tane x'e doksan gelirse bir tane x'e kaç gelir? Bir tane x'e on gelir. Yani bir x'lik yolu on saniyede alırlar. Bize sorulan ise onuncu kez kaçıncı saniyede karşılaşırlar? Birinci karşılaşmalarında aldıkları yol x'ti ve bundan sonraki her bir karşılaşmada aldıkları yol iki x'ti. Bu araçlar toplam on kez karşılaştılar. Birinci karşılaşmalarında aldıkları yol x'ti. Her karşılaşmada aldıkları yol iki x'ti. Bundan sonra dokuz defa karşılaşacakları için bu dokuz karşılaşmada aldıkları yol ise dokuz çarpı iki x olacak. Bu işlemi yapacak olursak x artı dokuz çarpı iki x'ten on sekiz x ve toplam on dokuz x yol alacaklar. Ve bu araçlar bir x'i on saniyede alıyorlardı. on dokuz x'i ise on dokuz çarpı ondan yüz doksan saniyede alırlar deriz ve cevabımız da bizim Ceyhan olur. Soru iki ile devam edelim. Şekildeki dairesel pistin uzunluğu yedi yüz yirmi metredir. A C B yayının uzunluğu iki yüz kırk metredir. A ve B noktalarından aynı anda birbirine doğru hareket eden iki hareketlinin hızları yetmiş metre bölü saniye ve elli metre bölü saniyedir. Buna göre bu iki hareketli kaç saniye sonra beşinci kez karşılaşırlar? Bir önceki soruda olduğu gibi yapıyoruz. Yalnız şunu unutmayalım. Araçlar birbirine doğru hareket ederlerse hızlar toplanır. Bu iki araç birbirine doğru hareket ediyorlar ve C'de karşılaşmış olsunlar. A C B yayının uzunluğu iki yüz kırk metreydi. Bu araçların birinci karşılaşmada aldıkları toplam yol iki yüz kırk metre. Sonra ikinci kez karşılaşacaklar. Yine bu araçlar birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Bu şekilde hareket ettirelim ve D gibi bir noktada karşılaşmış olsunlar. D gibi bir noktada karşılaştıkları zaman aldıkları yol ise bu dairesel pistin tamamıdır ve tamamı ise yedi yüz yirmi metreydi. Yine bu araçlar devam edecekler ve yine bir noktada bunlar karşılaşacaklar. E'de karşılaşmış olsunlar ve yine E'de karşılaştıkları zaman aldıkları yol yedi yüz yirmi metre olacak. Yani her karşılaşmada aldıkları yol pistin tamamı olan yedi yüz yirmi metre olacak. Yazalım. Dördüncü karşılaşmada aldıkları yol yedi yüz yirmi olacak ve yine beşinci karşılaşmada aldıkları yol da yedi yüz yirmi metre olacak. Şimdi toplam aldıkları yolu bulalım. iki yüz kırk artı diyelim. Kaç tane bizim yedi yüz yirmimiz var? dört tane yedi yüz yirmi var. dört çarpı yedi yüz yirmi diyelim. Bu araçlar birbirine doğru hareket ettiklerinden dolayı hızlarını topluyoruz. Birinin hızı elli idi. Diğerinin hızı yetmiş, toplayalım. Ve bize sorulan kaç saniye sonra beşinci kez karşılaşırlar? Saniyeyi de biz T dersek bu işlemi yapalım. iki yüz kırk artı eşittir yüz yirmi çarpı T'dir. Toplarsak üç bin yüz yirmi eşit olur yüz yirmi çarpı T'ye. Her iki tarafı yüz yirmiye bölersek sıfırlar gider. T buradan yirmi altı olarak çıkar. Ve bizim cevabımız da Edirne olur. Soru üç. Hızları dakikada üç metre, dört metre ve beş metre olan üç hareketli yüz yirmi metrelik dairesel bir pistte aynı noktadan aynı anda ve aynı yönde hareket ediyorlar. Buna göre bu üç hareketli ilk kez yan yana geldiklerinde hızı en yavaş olan hareketli kaç tur atmış olur? üç tane hareketli var ve bunlar A noktasından başlasınlar. Birinci hareketlinin bir dakikada aldığı yol üç metre, ikinci hareketlinin bir dakikada aldığı yol dört metre ve üçüncü hareketlinin bir dakikada aldığı yol beş metre. Bu tür soruları yaparken bu hareketliler bir turu kaç dakikada tamamlıyorlar onu bulmamız gerekiyor. Birinci hareketli yüz yirmi metre yolu üç metre hızla T bir dakikada alsın. Her iki tarafı üçe bölersek birinci hareketli bir turu yüz yirmi bölü üçten kırk dakikada tamamlamış olur. İkinci hareketli yüz yirmi metrelik yolu dört metre hızla T iki dakikada alsın. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman ikinci hareketli bir turu yüz yirmi bölü dörtten otuz dakikada almış olur. Üçüncü hareketli yüz yirmi metrelik yolu dakikada beş metre hızla T üç dakikada alırsa ve her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman üçüncü hareketli bir turu yüz yirmi bölü beşten yirmi dört dakikada almış olur. Bu üç hareketliyi aynı noktada buluşturmak için kırkın, otuzun ve yirmi dördün en küçük ortak katını bulmalıyız. ikiye böl on iki, on beş, yirmi. ikiye böl altı, on beş, on. ikiye böl üç, on beş, beş. üçe böl bir, beş, beş. beşe böl bir, bir. Bunların en küçük ortak katı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beşten çarparsak iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş ise yüz yirmi olarak çıkar. Bu üç hareketli yüz yirmi dakika sonra ilk kez yan yana gelirler. Ve bu yan yana gelene kadar birinci hareketli, yani hızı en yavaş olan hareketli bir turu kırk dakikada tamamlamıştı. yüz yirmi dakikada ise yüz yirmi bölü kırktan toplam üç tur atmış olur ve bizim cevabımız da Ceyhan olur. Soru dört. Hızları saniyede beş metre ve dört metre olan iki hareketli, çevre uzunluğu üç yüz yirmi metre olan şekildeki dairesel pistin çevresinde aynı anda birbirine doğru harekete başlıyorlar. Araçların her ikisi birden ilk kez A noktasına geldiklerinde hızlı olan araç dairesel pist üzerinde kaç tur atmış olur? Yine bir önceki soruda yaptığımız gibi yapıyoruz. üç yüz yirmi metrelik yolu saniyede beş metre hızla T bir saniyede alırsa her iki tarafı beşe bölersek üç yüz yirmi bölü beşten hızı saniyede beş metre olan araç bir turu altmış dört saniyede tamamlar. Şimdi ikinci araca bakalım. Pistin tamamı, yolumuzun tamamı üç yüz yirmi metre. Hızı saniyede dört metre ve T iki saniyede almış olsun. Her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman ikinci hareketli bir turu üç yüz yirmi bölü dörtten seksen saniyede tamamlamış olur. Yine bunları A noktasında buluşturmak için hem altmış dördün hem de seksenin en küçük ortak katını bulmamız gerekiyor. dörde böl yirmi, on altı, dörde böl beş, dört, dörde böl bir, beş, beşe böl bir. dört çarpı dört çarpı dört çarpı beşten çarparsak dört çarpı dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört çarpı beş ise üç yüz yirmi olarak çıkar. Yani bu iki araç üç yüz yirmi saniye sonra ilk kez A noktasında bulunurlar. Bize sorulan ise hızlı olan araç dairesel pist üzerinde kaç tur atmış olur? Toplam üç yüz yirmi saniye geçti. Hızlı olan araç bir turu altmış dört saniyede tamamlamıştı. üç yüz yirmi bölü altmış dört dersek hızlı olan araç üç yüz yirmi bölü altmış dörtten toplam beş tur atmış olur ve cevabımız da bizim Edirne olur. Soru beş. altı eşit parçaya ayrılmış bir dairesel pistte V bir ve V iki hareketleri A noktasından aynı anda zıt yönde harekete geçiyorlar ve ilk kez E noktasında karşılaşıyorlar. V iki hareketlisinin sekizinci karşılaşmasında aldığı toplam yol sekiz yüz metre olduğuna göre bu dairesel pistin çevresinin uzunluğu kaç metredir? altı eş parçaya ayrıldığından dolayı her iki nokta arasındaki uzunluk x olsun ve bu araçlar ilk kez E noktasında karşılaşıyorlar ve ilk kez E noktasında karşılaştıkları zaman V bir aracının aldığı yol sayarsak bir, iki, üç, dört x. V iki aracının aldığı yol ise bir, iki x. Bir turda V bir dört x kadar yol alıyor. V iki ise bir turda iki x kadar yol alıyor. sekizinci karşılaşmada hızı V bir olan dört x çarpı sekiz dersek otuz iki x kadar yol alır. Bir karşılaşmada hızı V iki olan iki x kadar yol alırsa sekizinci karşılaşmada iki x çarpı sekizden on altı x kadar yol almış olur. Bize soruda V iki hareketlisinin sekizinci karşılaşmasında aldığı toplam yol sekiz yüz metre demiş. Demek ki on altı x eşit olacak sekiz yüz metreye. Her iki tarafı on altıya böldüğümüz zaman x sekseni on altıya bölersek beş çıkar ve x buradan elli olarak çıkar. Bize sorulan bu dairesel pistin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Çevresi toplam altı x'ti. Biz de x'in değerini elli olarak bulduk. altı çarpı elliden pistin uzunluğu, çevresinin uzunluğu üç yüz metre olarak çıkar ve cevap Adana olur. Soru altı. dokuz yüz metre uzunluğundaki bir dairesel pistte iki araç birbirine ters yönde aynı anda harekete başlıyorlar. Buna göre beşinci karşılaşmadan sonra yavaş olan aracın A noktasına ulaşması için kaç metre daha yol alması gerekir? Pistin uzunluğu dokuz yüz metre. Bu iki araç birbirine doğru hareket ettiği için hızları topluyoruz. kırk artı elli ve geçen süreye de t dersek dokuz yüz eşit olacak doksan çarpı t'ye ve her iki tarafı doksana böldüğümüz zaman t buradan on olarak çıkar. Bu ilk karşılaşma on saniye sonra olacak. Birinci karşılaşma on saniye sonra olursa beşinci karşılaşma elli saniye sonra olur. Soruyu okuyalım tekrardan. Beşinci karşılaşmadan sonra yavaş olan aracın A noktasına ulaşması için elli saniye sonra yavaş olan aracın hızı kırktı ve elli saniye sonra kırk çarpı elliden aldığı yol iki bin metre olarak çıkar. Bu ne demek? iki bin metre yol alacak demek. Önce bir tur attı, dokuz yüz metre gitti ve turu tamamladı. Sonra ikinci tura geçti. Bir dokuz yüz daha tur attı. Toplam bin sekiz yüz metre yol almış oldu. Sonra bir iki yüz kadar gitsin. iki yüz kadar gittiği zaman da toplam iki bin metre yol almış olacak. Pistin tamamı dokuz yüz metreydi ve bu araç yedi yüz metre daha gittiği zaman A noktasına ulaşmış olacak ve cevap da buradan Denizli olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.